Yo yo yo.
<laughs> Barış abi ben çok sinirlendim bu arada, dur. Oğlum siz var ya.
Bak normalde Sasuke sana çarpardım, artık çarpmayacağım lan.
Aynen abi aynen bak.
Sen kimin? Lan Emir.
Aa, Bulat gitti.
Sen
Oğlum oyun gitti benim ya.
Lan bırakın lan.
Oğlum çok garip ya.
Nasıl senin oyun gitti?
<laughs>
Bilmiyorum kanka, bir oyun gitti geldi.
Neyse Sasuke yapmadığın şey değil kardeşim.
Ben bir eğlendirdim abi orada.
Sasuke devir. Gir altından Sasuke'nin.
At abi şu Sasuke'yi.
Kaç kişi oynuyor lan bir çocuğun üstüne? Neyse oynayın.
Yok abi yok.
Yo yo yo.
Ay ay ay.
Bu maçı da alacağız abi, bir gram da zorlamadım. Aha.
Aa.
Aa,
Ulan.
Oy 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 oy
oy. Hayır hayır Emir.
Ya abi oyunun saçmalığına bak, iki arabanın üzerinden
Emir ya.
Yat lan, konuşma lan, saygı duyacaksın.
İki arabanın üzerinden
Aynen
Saygı duyacaksın.
Lan iki araba.
Susacaksın, saygı duyacaksın.
O kadar O kadar hızla girip vuruyorum, hiçbir şey olmuyor ya.
Sustur abi şunları ya.
lan o kadar hızla geliyor.
Abi yok yok.
Lan uçuyorlar lan.
Bunlar abi bir şey değil mi? Bal bagyosu yapmışlar bak, harbi diyorum.
Emir susup saygı duy lan.
Ya şuna
Hakkını vereceksin.
Ulan Sasuke.
Sasuke abim biat ettirdi.
Oynuyorum değil mi bu oyunu abi?
Oynuyorsun.
Oynuyorsun.
Sasuke Emir'e desene biat et diye.
Biat et kardeşim.
Kardeşim.
Beklesin.
Bizimkilerin gelip sağlam çakması lazım.
Alalım abi seni şöyle bir dışarı.
Bana değil inşallah Ozan.
Ay.
Oo,
Hadi arkadaşlar yapabilirsiniz.
Emir.
Hallettik oğlum bunlar. Bunlar dert değil.
Allah Allah. Oğlum araba kalkmıyor, çok ağır.
Bir nak verdim, bir nak aldım.
Hadi, Hadi oğlum.
eşit abi, eşit şartlar.
Hadi gel, hadi gel hızlı al.
Hadi.
Gel. Oha O ne lan?
Hadi.
Önümden bir şey geldi.
Oha.
Hızlan hadi, hızlan lan. Şu hızı alırsam.
Bak. Hop.
Oy.
Oy, Buzi abi yaptım. Buzi abi yaptım.
Ya oturtmuş arabayı oraya ya.
Lan bu!
Sasuke'ye bak. Terminator oldu Sasuke.
Oha.
Abi ben daha fazla.
Seni?
Abi ben
Aylardır bugünü bekliyordu Sasuke.
Sasuke Eladogo abi.
Gel gel gel.
Arabayı tutuyor mutuyor bir şeyler yapıyor ya.
Barış abi bak benimle oynama.
Bas abi alana bas. Boş ver. Şafak'ın kendine saygısı yok abi zaten. Boş ver.
Abi bak. Ben buradan uçuyorum. Uçmayı deneyeceğim.
Sasuke.
Ben öldüm abi, size bıraktım.
Aldım.
Lan öldün mü?
Ben.
Aa,
Sasuke öyle mal gibi ölürsün işte.
Size bıraktım abi.
Lan
Benim
Barış abi, o saygısızlığı
Zaten abi.
Mal gibi ölürsün.
fark ettin mi abi sana?
Gram da zorlanmadım.
Disrespect yaptılar.
2 ve 3 olmaz abi.
Oğlum ben özellikle
3'te 1 bir de onu hesapla.
Ulan Sasuke alırsın diye ben özellikle zıplattırmıştım kendimi.
Aa, kaç kişi mi?
Birebir kalındı.
Aldın 3 vs 1. Aldın 3 vs 1 Barış abi.
Barış abi boynu uzatıyor,
Rehavete kapıldık
sonra.
boynu uzatıyor.
Yo, abi bir salalım yani, yeter abi, o kadar da olmaz.
Yo yo yo.
Ah be.
Nasıl ama beni dışarıya içeriye sokmamak için oynadı Elodok gibi.
Hadi 1v1.
Beğendim abi.
Adam sen oradan uç. Vallahi bayağı adamsın.
Uçtu ve
Ben sekerim diye korkuyorum ya.
Barış abi
Ben sekerim diye korkuyorum.
Uçuyor bazen, inanılmaz ya. Korkuyor insan bu.
Ya ön motor girerse
Şafak abi sende.
Zorlandı.
Sen de Şafak abi.
Ben değilim oğlum. Ben değilim şu an.
Sen değil misin abi?
Yo ben senin için öldüm, sen benim için öldün, kaldık oğlum.
Barış abi yapabilirsin abi.
Aynen abi.
Abi Sasuke ve Şafak'a biat ettirerek zaten bu roundu
Zorlu.
Yeah.
kazandın abi. Bizim gözümüzde.
Aa,
Yok abi adam çıkmıyor. Yani çıksa bile geri o tam istediğim sekmeyi yapmıyor ya araba. Ne oldu lan?
Abi Hadi
Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor?
kullan.
Oğlum sektiriyor lan araba.
Hadi kullan.
Ben ona yaptım, o da bana yaptı. Mantıksız.
Evet.
Bir yerden sonra ping giriyor devreye.
Gram.
Oyunun adminiyle oynuyorsun abi.
O ne lan?
Kanka.
Aldın abi bu arada.
Süremez.
Barış abiye bak nasıl fokuslandı. Avını bekliyor bak.
Kanka. Bak sen de uçacaksın, onu da hesaba kat.
Aha.
Aha.
Aa!
Oğlum.
Ah
Nasıl lan lan?
Beton var lan çocuğun arabada.
Ay kapanan alan.
Zor abi adam ya.
Ani ölüm geldi abi.
Pençe mi atıyorsun? Ne yapıyorsun anasını satayım?
Ay, alan kapanana kadar kal diyor.
PUBG'ye başladın abi, hadi bakalım.
PUBG abi bu.
Aynen. Kardeşim kit bas kit.
Ya.
Fulle abi, enerjileri fulle abi. Fulle fulle.
Kit ver abi.
Oğlum iki araba da aynı mı?
Hayır.
Hayır.
Benimki bir tık daha
Seninkisi daha güçlü.
Benimki bir tık daha gidiyor.
Kardeşim boost'u fulle, kit bas.
Oha! Oha! Yok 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 yok.
<laughs> Ne yapıyor lan bu adam?
Yalnız R'yi fark ettin mi Emir orada?
Aynen.
Yok yok abi.
Adam gram da zorlanmadı.
Oğlum o ne lan? Ay, Admin Bey. Admin Bey.
Torque power abi.
Abi Tokyo Drift.
Aa!
Aa, aa değdiği anda patlıyormuş.
Kötü çıkart.
Adam artistik yaparak ölmesini ayrı beğendim ama sıfır.
Gayet iyi, gayet iyi.
Barış abi bak sen bir şey fark ettin mi?
Ya.
Sana disrespect yaptılar Sasuke ve Şafak. Kendilerini attılar. Ya ben böyle bir rezalette görmedim.
Sattık abi.
Saygı duyacaksın Şafak, saygı
Ne?
Evet.
duyacaksın.
Sonra tek başına oy yapacaktı. Kimse de cevap vermeyecekti. Çok komik olurdu diye düşünüyorum.
Bizi de sınıfta ortalık karıştıranlardan.
Arka sıradaki çocuk.
Oğlum Emir yalnız kalmasın ya lan.
Hiç sıkıntı yok, sıfır sıkıntı.
Kim o? Kim o Duran?
Bana bir sürü para geldi.
Kim o Duran?
Lan kim geliyor üstüme Şafak? <laughs> Şafak mal mısın?
Yürü git lan buradan Sasuke.
Tansiyonun çıktı ama.
<laughs> Tansiyonum çıktı tabii.
Muzi.
Bak bak Sasuke bak bak pati çekiyor ki bak.
Vallahi ben nicklere bakarak oynuyorum şu an. Ha. Ha benimki burada. Gel.
Seninki kim abi?
Gel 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 gel.
Bak sıfır abi gel sıfır çizelim gel. Ne yapıyorsun lan?
Sıfır çizme diyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Bravo Emir çok iyisin.
<laughs> Buzi çok iyisin kanka, dolan orada.
Dışarıda kalan kim abi?
O gitti hadi be.
Geldi geldi.
Ay sonunda girdi ya.
Ulan sağlam vurdum ama bir daha ya.
Furkan.
Ha kanka.
Orada o kavga ediyor okey.
Emir.
Oğlum size var ya 2v1 bırak 3v1 bile atarım lan.
<laughs> Emir. Bak. Sasuke'ye yok mu bir çelmemiz bak bir canım çekti.
Hayır abi ya.
Ah be oh be.
Bana karışmayın abi.
Böyle girmem yok mu alana? Allah!
Aa, Bulat gitti.
Gayet iyi, gayet iyi.
Gene Sasuke'nin arabasına sokacağım ya.
Furkan gülücü abi ya.
Geleceğim abi ya.
Çok kötü bir oyuncusun Bulat.
Ne yapıyorsun lan Sasuke?
Satıyor satıyor abi.
Am,
Ne oluyor?
Teşekkür ederim.
Oğlum o ne?
Oha.
Oluyor
O ne?
Emir oha.
Şafak iyi eğlenceler Şafak.
<laughs> Var ya ortada fena karıştırdım. <laughs> Şu an akıllı olacaksın, aklını alırlar böyle kardeş.
2 vs 4 mü? Allah.
Sasuke, Sasuke var kardeşim.
Oğlum, Sasuke bizimle 4 vs 1 yapması yok.
Sasuke'ye bak uçuyor falan böyle. Ben Sasuke izliyorum bir dakika.
Hadi bakalım inşallah bu sefer vurduğumda hayırlara vesile olur.
Sasuke yaptın oğlum bu sporu. Uy, Sasuke Emir'i eve gönderdi.
Girdi ya.
<laughs> Abi ne yapıyor? Sasuke 4 vs 1 atıyor.
Abi bak ben quit atma abi siz oynayın.
Ulan Sasuke var ya.
Al.
Sasuke,
Gel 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 gel. Sar bunu. Sar bunun etrafını. Sar bunu.
Ya, alıştım alıştım.
Alın bunu çocuk şubeye.
Sasuke kazan sana şeker lan.
Lan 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 lan. Aa, ne yapıyorsun Sasuke?
Lan kaldım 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 burada kaldım aptallığa bak. Ne?
Oğlum sen nasıl orada kaldın?
Ya kanka.
Sasuke biri gitti. Biri gitti.
Oy rakipleri birebir eriyor.
Biri gitti.
Oy.
Bak senin arkasından bir hız alayım yeter bana ha.
Sasuke oyunu kazan partnerlik çarımı vereceğim.
4 vs 1 atıyor.
Oy.
Oğlum vursanıza diğer taraftan. Aa.
Alan nerede? Alan nerede? Alan nerede? Anana alana bak.
Oy Sasuke.
Yat bakalım aşağı Sasuke.
Lan!
Kişi gitti.
Ya oğlum benim adam beni aşağı atıyor ya.
Hayır hayır Sasuke dur.
Oy, oy, oy. Sasuke yaptım bunu daha önce de. 1'e 2 yaptım.
Gel lan.
Yine
Alan nerede?
Sasuke partner uzun.
Hayır hayır, beni niye bizim adamlar atıyor aşağıya?
Ne yapıyorsunuz
Bak bak.
Kötü takım arkadaş.
Devam ediyorlar.
Yavaş yavaş Sasuke ikisi birden vuracak sana.
Elodog'a bağladı herhalde.
Emir kamerada var ya bir fokus. <laughs> Böyle fokus yok.
Sasuke şov yapıyor.
Sasuke var ya direkt ortada duruyor. Kimseyi tutmaya da çalışmıyor ya.
Hayır kardeş.
Tost yap, tost yap, tost tost. Oğlum Sasuke var ya bak şimdi sana şovumu yapacağım. Bak.
Yap bakayım nasıl yapıyorsun.
Yat aşağı.
Oy.
Hadi eyvallah.
Aa, öldün mü? Ha.
Yatın daha yeni fark ediyor. Delay var herhalde.
Şafak abi özelden gördüm abi sal dedim tamam.
Biraz bir inanmanı istedim Sasuke sadece ya vallahi bak.
Elodog gibi oynuyor bir de şey abi sal dedi gördüm abi gördüm abi.